Arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox parkur oy- parkı, parkur oynayacağız. Arkadaşlar, ilk parkurumu biliyorsunuz ki Hasan'la beraber yapmıştım. İkinci parkurum bu olsun dedim. Bayağı da bir güzel oyun. Birçok kişi oynuyor. Siliniyormuş, tamam. Silim siliniyor mu diye bir baktım da. Arkadaşlar, parkur haritalarını siz seviyor musunuz? Ben seviyorum arkadaşlar. Herhalde Roblox'a baş Roblox'a ben iki bin on dokuz yılında başladım. Hayır. Konuşurken dikkatim dağıldı da. iki bin on dokuz yılında başlamıştım. Um, o zamanlardan beri karakterim çıplaktı. Şu an ama karakterimi değiştireceğim elbet. İkinci karakterim robot gibi bir karakter. Benim karakter burada biraz zıplıyor da. Şu. Şu. Aha da tek hamle. Tahmin etme gücüm yüksektir. Düşüyordum. Hayır, hayır. Hasan böyle bir de yuvarlak şeylerden nefret ediyor. Bazen geçemiyorum diyor, oyundan <laughs> çıkmak istiyor. Ay Kerem abi, ben oyundan çıkmak istiyorum diyor ya. Hayır. Hayır, hayır. Hayır. Ama orada yanlış yere adım attım. Anne saymıyorlar, bana ne? İç kamerada oynamak lazım buraya. İç kamerada <laughs> oynamamak lazım. Hayır, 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 hayır. Ekran takındı. Ay takıldı. Hayır, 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 hayır. Sakin. Hayır, hayır, hayır. Süper. Süpersin Kero. Ben hiç kameradan oynamayı seviyorum. Sanki kendim geçiyorum gibi bir his veriyordu. Hayret, silinmiyor. Noob. Bacon. Ya bunda da geberenin o şu biraz yok, zor değilmiş. Çekil kız. Noob. Noobsunuz, geçemiyorsunuz. Bak böyle zıplaya zıplaya.
Az önce bu arada iç kameradan çıktım çünkü nasıl bir yer olduğunu çok iyi göremedim. Hayır. Kayıtta yok değil mi? <laughs> Arkadaşlar normalde ben Adana'dayım ama normalde Kayseriliyim. Normalde Adana'nın Toros Mahallesi de beni bulabilirsiniz. Adres veriyorum sanki video değil adresçiyim bildiğin, emlakçılık yapacağım sanki ya. Tövbe estağfurullah. Zıplamayanlar. Tamam. Bu. Tamam şu. Oo, bu biraz sıkıntılı. Geçen de böyle parkur vardı sanki. Yanlış mı hatırlıyorum Hasan'la parkur yaptığımızda? Gökkuşağları biraz kafamı karıştırıyor da. Aslında çok daha yapacak daha kadar parkurumuz varmış. Onun farkında değilim. Ben orada yanmadım mı? İyi parkurcuyumdum. İyi parkurcuyumdur ha. <laughs> Keşke orada zıplamasaydım. Buna deyince ölmüyormuşuz. Nasıl hocam? Ben bunu iç kameradan yaparım. Ben bunu iç kameradan niye oynuyorum aslında? Hayır. Ya ama kamera takıldı. Hocam bunu saymıyorlar. Şu an kameraya biraz yakın konuşuyorum. Daha doğrusu tablete diyelim. Roblox park Roblox parkurlarını seven bir tür, sevmeyen bir tür çocuğum. Ya, kamera takılacak diye korkuyorum.
Ben oynamıyorum. Ya boş ver ya. Ben hızlı bitirmek istiyorum. O yüzden şey burada pek beklemeden geçmek istiyorum. Ama beklemek zorundaysam geçemiyorum. <laughs> Ama orada sanki çanak kapıcı Veysel. Siliniyor. Burada yukarı bakarak oynamak daha kolay aslında. <laughs> Oha! Çok güzel bir şey yaptım orada. Üst kameradan yapmak da aslında kolaylaştırdı sanki biraz. Ekranı kıpırdatmadığım sürece iyiyim ben. Aradaki mesafeyi şu an çözümlüyorum ve nerede? Bir tane oyun var. Bir şey diyeceğim. Yerde niye ay var? Güneş olması lazım. <laughs> Göbek atan bir, biri gibi hissediyorum az önceki fotoğrafta. Bu arada arkadaşlar sesim çok net çıkmıyorsa biraz boğaz hastasıyım. Boğazım biraz çok kötü. Bu aralar ondan bir parkur vardı eski tabletimde. O parkurda var ya Göktuğ beni var ya ilerletiyordu. Çünkü bir bölüm vardı. Şöyle kapılardan geçmek çok zordu. Var ya beni sinir eden bir parkurdu. Gerizekalı mıyım ben? Şurada bir tane yeniden yazan tuş var. Onu merak ediyorum. Hayır. Bir süre odaklanacağım. Bu, bu süre içerisinde konuşamayacağım. Çok özür dilerim. Ha, bu arada çok fena bağırırsam biraz şey sesi kızın. Tamam. Ben şu an biraz odaklandım.
Ya. Arkadaşlar benim parkuru burada bırakacağım. Şey, belki kaydetme vardır. Eğer kaydetme var yoksa ben videoyu bu yere gelene kadar devam ettireceğim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Ve yeni videolarımı izlemeyi unutmayın.